Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar, bağırarak kongre yapabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Bu şekilde kongrenin olacağını mı zannediyorsunuz?
Özellikle size rica ediyorum.
Saygılı olalım diyorum baştan beri. Bana da el kol hareketi yapıyorsunuz. Ben ne dedim size şimdi? Bağırmak için bağırıyorsunuz. Başka bir şey değil ki. Allah Allah. Yapmayın lütfen ya. Rica ediyorum ben sizden.
Şu anda Kocaelispor'un kendine ait bir sosyal tesisi var arkadaşlar. Çok da güzel bir yerde. Ancak bu sosyal tesisler Kocaelispor'un üzerinde değil. Biz bir önceki olağanüstü kongrede şirketleşmeyle alakalı izin istemiştik. Ama tabii sizlerin de her iki başkana da başarılar diliyorum. Hayırlısı olsun. Kendinize.
Evet. Teşekkür ederiz Tuncay Bey'e. Buyurun başkanım. Burada o arkadaşlarımız bir yaş grubunun üzerinde genç arkadaşlarım değil. Genç arkadaş, dün anlattım. Belli bir yaş grubunun üzerindeki arkadaşlar bu şekilde şimdi Kocaelispor'u biz Kocaelispor o gün Orhan Görsenler arkadaşları tarafından kurtarıldı. Ondan sonra Bahri Yavuz Bey sağ olsunlar elini taşın altına koydu ve ondan sonra da Kocaelispor bugünlere adım adım geldi. Şimdi benim söylemek istediğim şu arkadaşlar, biz
Ben size arkadaşlar bugün geldiğimiz noktada evet bu kupayı ben aldım ama her zaman diyorum bu kupa benim başarım değil.
ben sizin dediklerinizi anlamıyorum, sessiz dinleyelim. Arkadaşlar lütfen herkes yerine otursun. Bakın ayağa kalkarsak arkadaşlar eğer böyle devam edersek oy kullanacakların dışında salonun boşaltılmasını isteyeceğim.
Ya ortamı geliyor.
Biz statta bile küfürü istemezken kongremizde küfür ediyoruz ya. Bu nedir arkadaşlar ya? Bu nedir ya?
Ya memur bey, arkadaşlar şunlar ortamı geliyor, yazık ya. İnsanlar birbirine kırdıracaklar ya.
Otur, otur. Dur abi, dur abi, dur abi. Dur abi.
Arkadaşlar birbirimize laf anlatmayı bırakalım. Herkes yerine otursun. Herkes yerine otursun arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ayıptır ya. Kankalar oturun da.
Arkadaşlar.